Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Günün, ay pardon haftanın özetini yapayım diye düşünürken Taehyung Bey Weverse'e geldi, aklımı başımdan aldı. Günün özetini yapmaya karar verdim ben de. Hem çok özlemişim. Sizin isyan eden yorumlarınızı da gördüm ve uzun zamandır saçmalamamıştım zaten deyip bu videoyu yapıverdim. Sadece bilgi almak isteyen lütfen izlemeyi burada bıraksın. Bu özgün bir içerik olan bu kanala özgü bir özet videosu ve ben özette hem günün bilgisini verir hem de çok konuşurum. Taehyung Bey'den başlayalım mı? Şimdi öncelikle bu geri dönüşte kendi BTS hikayenizi anlattığınız kısa vloglar çekip Yet to Come eşliğinde paylaşıyorsunuz. Hayatınızda BTS'le şimdiye kadar kat ettiğiniz yolu anlatıyorsunuz tıpkı BTS'in son albümünde anlatılanlar gibi. Onlarla tanışma aşamanızı anlatabilirsiniz ve şimdi neler yaptığınızı. Peki siz yaptınız mı? Yapmadıysanız hemen yapın çünkü Taehyung son zamanlarda bunları izleyerek yaşıyormuş. Army Log yazıp önüne çıkanı izliyormuş Spa. Sabahın erken saatlerinde vlog, öğlende tepki videoları izliyormuş. Ama son zamanlarda Army videoları izleyip hayır bu böyle değil diye kendi kendine konuşuyormuş. Bir Army'nin videosunun linkini bile paylaştı. İzlerken gözyaşlarını sildiğini söyledi. Keşke Türkçe bilsen Taehyung, İnan benim çaresiz sevgimin döküntüleri karşısında hıçkıra hıçkıra ağlardın da neyse. Şu kızı da hiç kıskanmadım zaten. Biri YouTube videoları çektiğini söyleyince ondan hangi video olduğunu söylemesini isterken ayrıca eğlenceli Army videolarının atılmasını istedi. Çok kıskanıyorum ben be. Neyse, şu bize beyaz ışığı gösteren fotoğrafın konusu açılmış. Hayran bunu bize açıkla. Neden Army'lerin kalbini titretmeye devam ediyorsun diye sormuş haklı olarak. O da dürüst olmak gerekirse göbeğim çok şirin değil mi diye cevap vermiş. Evet tamam şirin olabilir ama biz şirinliğine mi takıldık acaba beyefendi? Kime göre şirin ayrıca? Neye göre şirin? Bu size şirin gelen öldürücü pozlara daha çok maruz kalacak mıyız acaba? Lütfen bunlardan bahsedelim mi biraz? Son zamanlarda şirin olmak iyiymiş ona göre ama konuştuğu bir Hyung'u ona sen de artık yaşlandın demiş. Kim o Hyung? Gelsin, iki çift lafım var ona. Sen cıbıl cıbıl olmadığın sürece hala bebeksin. Sen yaşlıysan ben gidip mezar yeri beğeneyim kendime madem. Ha bu arada biz komik değilmişiz beyefendiye göre. O da haklı. Devamlı ağlıyoruz banktan aşkımız yüzünden. Biz de espri yapacak hal mi kaldı Taehyung'cum? Şartlar izin verse kahkahaya boğardım seni oysaki. Bugün oyuncu arkadaşıyla golften paylaşım yaptı.
Good shot.
Good shot. Nice. Nice. 아주 좋은
와.
Birlikte bayağı eğlenmişler. Bu Insta iyi oldu. Önceden de dışarı çıksalar da paylaşım olmazdı. Anca oradan buradan duyardık. Birbirlerini de bolca paylaşır oldular. Önce melek sandığım ama dikkatlice bakınca Jungkook olduğunu fark ettiğim bu fotoğrafı attı. Sonra da Hobi abisini paylaştı. Yalnız çok güldüm izlerken. Hobi Taehyung'u çekiyor, Taehyung Hobi'yi, personelde ikisini. Canım Big Hit, bizimle de paylaşır mısın şu videoyu rica etsem?
Taehyung hızını alamadı. Şu muhteşem göz kamaştırıcı pozların altına çok havalı yazdı. Ateş emojili hem de. Nasıl da haklısın ayıcık bir bilsen. Abin bütün fandomun kanayan yarası resmen. Bir de bu şahıs. Gözümüz aydın, Insta'ya alıştı civcivimiz. Devamlı bir şeyler paylaşıyor, beni sevince boğuyor. Bugün de bunu attı. Sonra da Yoongi ile şu şirin pozu. Dişlerim kaşınıyor baktıkça hep, normal bir semptom değil mi iyikilerim? Hele dün attığı bu fotoğrafta kaldım ben. O kadar tatlı ki. Bu güller var ya Army'ye verdikleri. Kuruyunca mor oluyormuş. Anlamı da sonsuza kadar beraberliğin simgesiymiş. Ayrıca kanıtlanmış olan sevginin timsali. Sevgileri hiç eksilmiyor bu çocukların. Sevgiden yaratılmışlar. Seokjin şefli ile yemeğe gitmiş yine. Bayılıyorum bu çocuğun arkadaş seçimlerine. Ülkenin ünlü şefleriyle takılıyor. Ayrıca dikkat ettim de yaşı büyük olanlarla iyi anlaşıyor. Seokjin'cim, benim için bir umut doğar mı acaba? Ben de senden yaşlıyım. Yemek yapmaktan anlamam ama harika yemek yerim. Bir randevuya ne dersin demek istesem de yüreğime taş basıp videoyu bitirmek istiyorum. Biliyorum günün özetlerini çok boşladım ama bugünden önceki paylaşımlarını yorumlamaya girersem altından kalkamazdım. Bu nedenle sadece bugünkü paylaşımlar hakkında konuşmak istedim canlarım. Bu aralar çok sık özet videosu paylaşamasam da gün içinde bana yazabilirsiniz. Müsait olduğumda uğradığım ilk yer burası oluyor. Cevaplandırırım sorularınızı. Hadi gelin yorumlarda devam edelim. Sizi morluyorum.
짱이다.